Hoş geldiniz. Sayın Kaymakamım, Sayın Garnizon Komutanım, Sayın Belediye Başkan Vekilim, Sayın Milli Eğitim Müdürüm, protokolün sayın üyeleri, kıymetli misafirler, Tarsus Ticaret ve Sanayi Odası Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi öğretmen ve öğrencilerin hazırladığı on sekiz Mart Çanakkale Zaferi ve Şehitleri Anma Programı'na hoş geldiniz. Programı arz ederim. Saygı duruşunda bulunması, İstiklal Marşımızın okunması, Okul Müdürü Sayın Mustafa Yiğitel'in açılış konuşması, Tarih öğretmenimiz Hacı Mustafa Hekiman Bey'in günün anlam ve önemini belirten konuşmaları, öğrencimiz Ali Kayra Göküş'ün Çanakkale şiiri okuması, Çanakkale Destan Oratoryosu, tiyatral gösterilerin sahnelenmesi, Zeynep Zeybek oyununun sahnelenmesi, okul korosunun türküleri, kapanış.